Evet dostlar, soru 35 diyor ki ABC AŞ 600 bin lira olan sermayesini %10 yani 1'e 10, %10 oranında artırmak amacıyla çıkartmış olduğu hisse senetlerinin yarısını nominal değerinin %5 fazlasını, diğer yarısını ise nominal değerinden banka aracılığıyla ihraç etmiştir, satmıştır der. Burada görmemiz gereken konu şurası. Bu işletmenin sermayesi 600 bin lira. Bakın 600 bin lira bir sermayesi var. Ve işletme bu sermayesini 1'e 10 yani %10 oranında artırmak kararı almış. Ne kadar? 60 bin lira sermayesini artıracak. Yalnız diyor ki bunun diyor yarısını yani 30 bin lirasını nominal bedel üzerinden ihraç ediyor. Yarısını ise diyor %5 fazlasına ihraç etti. Yani %5'i ne yapar bunun? %10 olsaydı 3000 lira yapardı. %5 1500 lira. Demek ki yarısını da 31.500 lira ihraç etmiş. Biz biliyoruz ki bir işletmenin kuruluşunda, bir şirketin kuruluşunda ya da sermaye artırımında yapılacak ilk kayıt sermayenin taahhüt kaydıdır. Neydi? Sermayenin taahhüt edilmesinin kaydını yapmak gerekiyordu. O halde bu diyor ki işletme, bu işletmenin sermayesi 60 bin lira artıyor. Sermaye kaynak unsurudur, öz kaynak, pasif mekanizmadır. Tüm pasif hesaplarda olduğu gibi sağ yani alacak çalışırlar. Hemen geldim buraya 60 bin liramı yazdım. Bu sermaye payı herhangi bir varlık unsuru ile yerine getirilinceye kadar pasifi düzenleyici aktif bir hesap olan ödenmemiş sermaye hesabının borcunda izlenecek. Ne bu? Ödenmemiş sermaye hesabının borcunda izlenecek. Bu neydi? Sermayenin taahhüt kaydı idi. Ve ne olmuş? İşletme toplam 61.500 liraya bu hisse senetini ihraç etmiş. Bedeli de banka mevduat hesabına yatırılmış. O halde bizim bankadaki mevduatımızda artma söz konusu. Banka aktiftir. Artışlar borç hanesinde izlenir.
Nereden geldi para? Bu para sermaye taahhüdünün kapatılmasından geldi. Bunun için hemen ödenmemiş sermaye hesabını kapatmam gerekiyor. Ters kayıt kapadım. Geldim alacak hanesini ödenmemiş sermaye hesabı dedim. 60 bin lira. Aradaki fark 1500 lira nedir diye bakarsak, bir işletme, bir şirket sermaye artırma gittiğinde nominal bedelin üzerinde hisse senedi ihraç etmeye kalkarsa bu fark hisse senedi ihraç primleri hesabının alacak hanesinde kayıt altına alınır demiş idik. Şimdi diyor ki soru metninde bu bilgilere göre diyor, hangi hesabın kullanımı yanlıştır diye sorar. Bize yanlışı soruyor. Bakıyorum A seçeneği diyor ki ödenmemiş sermaye hesabı 60 bin lira alacaklandırır diyor. Bakıyorum evet doğru. Bankalar hesabı diyor B seçeneğinde 61.500 borçlandırılır. Doğru. Diyarbakır sermaye hesabı 60 bin lira diyor alacaklandırılır. Bakıyorum evet doğru. Ödenmemiş sermaye hesabı Edirne 60 bin lira borçlandırılır. Evet bu da doğru. Ve burada yanlış olan Ceyhan'dır. Hisse senedi ihraç primleri hesabı 31.500 olmaz. Sadece 1500 lira. Aslında bu soru çok kolay biliyor musunuz? Yani burada hisse senedi ihraç primi olduğunu gördüm. Soruyu okurken gördüm. 30 binde de 1500 lira ihraç primi ortaya çıktığına göre C seçeneği orada sırıtıyordu. Kendini gösteriyordu. Hemen işaretleyebilirdim ben onu. Ki eminim yaptınız. Geç çıkarsa, bu tarz soru çıkarsa gene de yaparsınız. Sizlere güveniyorum. Devam.